Aşkım bir yandan böyle bir annelik babalık konuşuyoruz. Bir yandan da başka bir baba evlat krizi var. İbrahim Tatlıses'le oğlu Ahmet arasında.
Evet, evet, evet.
Ahmet bundan yaklaşık 3 ay önce babamın aklı sağlığı, akli melekesi yerinde değil. Çünkü rahatsızlığı nedeniyle ağır ilaçlar kullanıyor. Bu da ona etki ediyor. İşleri başkasına devretti. O başkaları da merdiven altı işler yapıyorlar. Vasi tayin edilmesini istiyorum dedi. İbrahim Tatlıses durmadı ve ne yaptı? Ahmet'e acı vermek için direkt Ahmet'e yüklenmek yerine torunu Ahmet'in oğlunun elinin altından oturduğu daireyi aldı. Hadi bakalım şimdi babalığı tartış diyerek. Bunun üzerine evet ne olduysa ondan sonra oldu.
Ne olduysa ondan sonra oldu.
Ahmet Tatlıses bir açıklama daha yaptı. Üzerine İbrahim Tatlıses açıklama yaptı aramızda kalmasına ve dedi ki benim için, babası için akli melekesi yerinde değil dedi. Sağlam raporu almak için 5 tane hastane dolaştım. Yetinmedim. Adli tıpa gittim, oradan raporu aldım. Hakim bana dedi ki akıl sağlığın yerinde değilse 1500 şarkıyı nasıl söyler bir insan? Ve temiz raporu aldım ama ben şimdi ne yapacağım? Oğlumu reddi miras yapacağım dedi. Aşkım 2 gün sonra Ahmet'ten yine bir açıklama geldi ve o 2 gün sonunda şu an size o açıklamayı özetle okuyoruz çünkü çok uzun bir
Niye para oluyor? Ha.
Evet, çok uzun.
açıklama.
Çok o kadar uzun bir açıklama bence.
Evet, bu kadar da uzun açıklama, daha net olsa daha rahat olacak, kamuoyu daha rahat anlayacak.
Evet. Evet.
İbrahim Tatlıses'in akıl sağlığı durumu ile ilgili birbiriyle çelişen 3 adet sağlık raporu bulunmaktadır diyor Ahmet Tatlıses ve avukatı. İbrahim Tatlıses Adli Tıp Kurumu'nca verilmiş olan randevu günlerine 2 kez uymayıp yargılama sürecini yavaşlatmış ve neticeden yine kendisi için verilmiş randevu günlerinden farklı tarihte Adli Tıp Kurumu'na gitmiştir. Adli Tıp Kurumu'nca İbrahim Tatlıses üzerinde kapsamsız bir muayene sonucu rapor tanzim edilmiş olup bu rapora karşı da itiraz hakkımızı kullanıp İbrahim Tatlıses hakkında kapsamlı bir sağlık raporu istiyoruz ve sağlık raporunun yeterli olmadığını, çala kalem alındığını düşünüyoruz. İbrahim Tatlıses'in şahsını ve şirketlerinin finansal durumunu gerekirse buna bağlı olarak mal varlığını iyi yönetemediği, mali durum bozulmasının 2020 yılı sonrası giderek arttığını gözlemliyoruz. Ayrıyeten dinlenen, davada tanık olarak dinlenen şahıslardan da İbrahim Tatlıses'in alkol ve kumar bağımlılığının ve bu durumların kendisine verdiği zararlar doğrulanmıştır diyor. Çok ağır cümleler bunlar.
Evet.
Yani şimdi akli sağlığı yerinde değilin yanına alkol ve kumar da eklendi.
Evet. Evet.
Hı hı.
Çünkü o tek başına yeterli olmaz diye garantiye almak adına tabii ki sığınacağı destekleyici başlıklar.
Desteklemek açısından.
Yani kapsamsız muayene raporu alındı. Kapsamlısını istiyoruz. Ek olarak alkol, ek olarak kumar. Ya bunların sebebi ne? Yani bir evladın babasına burada yine bir öfke görüyoruz.
E tabii.
Ve bir evlat babanın böyle canını yakıyor.
Düşmanlık da var.
Tabii ki babanın da evladına yaptığı kusurlu şeyler vardır. Buradaki evladı nasıl yorumluyorsun Ahmet Tatlıses'i?
Yani şunu söyleyeyim, hiçbir evlat çocuk, ben çocuklarda kusur bulmam.
Hı hı.
Yani bir çocukta bir duygu varsa yoğun, o büyük bir ihtimalle aynı şekilde ebeveynin duygusudur.
Hı hı.
Yani bir ebeveyn çocuğu ihmal ederek, dışlayarak, görmeyerek büyütmüşse, onun yanında başka bir evladını daha fazla sevmişse, aslında oradaki biliyorsun kardeş kıskançlıklarından da çıkar bu durum.
Hmm. Tabii.
Ya şimdi ben tabii tam tanımıyorum Ahmet'i ama bu serzenişin altında da zaten yıllarca alamadığı bir baba bakımı var.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani şu kadar alamamışsan bu kadar para istersin arkadaşım.
Hmm.
Anlatabiliyor muyum?
Hmm.
Bu kadar sevilmediysen bu kadar öfken vardır. Biz ona bakarız genelde. Öfke çoksa sevilmeme de fazladır.
Ya ne güzel söyledin.
Hmm.
O yüzden hani oraya baktığında o zaten o masaya oturulamıyor. Masada konuşulamıyor anladığım kadarıyla. Arkadaş yani iyi bir sanatçı olabilirsin. Çok yetenekli olabilirsin ama baba olmak, anne olmak başka bir şey, insan olmak başka bir şey yani.
Hmm.
Hani
Kesinlikle.
Peki burada para olmasaydı, İbrahim Tatlıses olmasaydı, yani o şöhretiyle, parasıyla, gücüyle
bu kadar çok çocuğu olmazdı.
Ha.
olmazdı. Hı.
Aynen.
Evet.
Yine aynı mevzuya dönüyoruz o zaman.
Yani bu kadar kadınlar tarafından da talep görmezdi.
Yine öyle.
Dolayısıyla da çocuğu olmazdı.
Kesinlikle olmazdı.
Evet.
Kesinlikle. Şu masada bu konunun açıklaması paradır.
Peki çocukların burada 6-7 tane çocuğu var.
Başka bir açıklaması yok yani.
Çocukların kaderini annelerin İbrahim Tatlıses üzerindeki etkileri belirliyor biraz da.
Evet, tabii.
Çünkü Ahmet Tatlıses diyor ki sen beni fedai olarak kullandın.
Ha,
Bir sürü de sıkıntılı işlere girdi çıktı babası için.
ha, evet.
Zaten konuyu açtırma diyor. Ama en küçük çocuklar anneleri sayesinde kral ve kraliçeler gibi yaşıyor. Şimdi evlat bakmaz mı?
Hı hı.
Benden sonrakiler mis gibi yaşıyor. Ben bir takım sıkıntılı işler için kullanıldım.
Mügeciğim, ilk çocukların zaten madden ve manen en zor dönemlerine denk geliyor.
Evet.
En büyük korkuların olduğu dönemlerde. Sen ona babalık yapamıyorsun, analık yapamıyorsun. Ondan beklediğin de işte sen ona hizmet, bir otorite oluyorsun orada.
Evet.
Kul ilişkisi gibi. Sana sürekli tapacak ne diyorsun? Yani Ahmet'in onları yapmasının altında da baba tarafından sevilme, onaylanma ihtiyacı var. O çocuk ne bilsin? Baba ne derse onu yapıyordur.
Tabii ki. Tabii, tabii.
Ve son çocuklar da işte sonda kalanlar da rahat dönemin çocukları zaten.
Rahat dönemi çocuk.
İlk çocuklara yapamadığın özrünü yapıyorsun bu sefer diğerine.
Ama bu sefer de evlatlar arasında bir ayrım mı söz konusu oluyor duygusal anlamda?
Büyük. Tabii tabii büyük. Büyük.
Evet, bu çok acı.
Yine de gidiyor geliyor.
Evet.
Para neredeyse güç orada.
Ne yazık ki yani, anlatabiliyor muyum?
Yelda'nın biraz evvel dediği gibi İbrahim Tatlıses bu kadar meşhur, şöhretli ve zengin olmasaydı böyle bir kavgalar falan görmeyecektik.
Kesinlikle. Kesinlikle olmayacaktı. Bu şekilde olmayacaktı.
Bu şey başka türlü olurdu.
Başka türlü olacaktı aynen ama biz bunları daha çok duyacağız. Öyle bir dönemdeyiz ki her geçmişin daha çok ortaya... Hatırlıyor musun konuş?
Aa.
Hatırladın.
Bak şöyle bir hatırlatmada bulunacağız sevgili izleyicilere.
<laughs> Herkes.
Eylül sonuydu galiba. Biz bu Dilan Polat dosyasını sürekli takip ediyorduk ve Aşkım zaman zaman uzman olarak geliyordu Dilan Polat'ın psikolojik durumunu irdelemek için.
Evet.
Ve bize dedi ki ya canlı yayında söyledi ya kamera arkasında, yakında daha büyük olaylar patlayacak dedi.
Evet.
Böyle bir döneme giriyoruz dedi.
Evet.
Şimdi Dilan Polat'la ilgili bir gelişme var <laughs>
Nedeni
Neden?
tekrar.
ne biliyor musun?
Neden?
Yelda, bu dünyadaki sorunları görüyoruz hep beraber.
Evet, evet, evet.
O kadar çok görülmüyor ki bazı insanlar. Artık görülmek için geçmişte ne varsa ayyuka çıkmak zorunda. Yani nasıl görüldüğün önemli değil.
O zaman o şey mi?
Çıkıyor hepsi.
Zamanında bastıranlar, görmeyenler, ezenler, onlar gün yüzüne çıkıyor.
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle. İlahi adalet gibi. Hani o karşılığını bulacak madden de manen.
Evet, evet.
Evet, şimdi Dilan Polat'la ilgili bir gelişme var.
Aynen de.
Hemen kısaca aktaralım.
Evet, evet.
5 Kasım'da cezaevine girmişlerdi. Dilan Engin Polat şimdi durumuyla ilgili 4 ayrı suçtan yargılanıyorlar. Suçlardan birisi düştü. Onu da hemen sizle paylaşalım. Gazeteci Murat Ağırel'in haberine göre Polatlar davasında aylık tutukluluk değerlendirilmesi yapıldı ve tutukluluk hallerinin devam etmesine karar verildi. Bu arada vergi suçundan sanıkların tahliyesine haklarındaki diğer iddialar için de MASAK raporu gelinceye kadar tutukluluk hallerinin devamına karar verildi.
Devam.
4 ayrı suçtan yargılanıyorlar. Birincisi suç örgütü kurmak ve yönetmek. 2. Suç örgütüne üye olmak. 3. Suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklamak. Bu 3 suç için MASAK raporu bekleniyor. Haziran'da çıkması öngörülüyor. Dördüncü suç vergi usul kanununa muhalefet, bu düştü. Bunu size aktaralım.
Evet, bu da son dakika gelişme aynen.
Evet, ama hala cezaevindeler.
Aynen.
Hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
<laughs>
Zorlu.
Şimdi DM'den de yazıyorlar. O süreci takip ettiniz. Hadi bunu da verin. Sıkıysa verin. Sıkısı gevşeği mi var?
Ne alakası var?
Olumlu haberleri de olumsuz haberleri de burada göreceksiniz. Yani tahliye olurlarsa evet, davalar bizim şeyimizde değil ki, <laughs> yönetimimizde değil ki.
Onun haberi de verilecek tabii ki. Evet, ne oluyor?
Hakimler, savcılar karar alıyorlar. Biz de kararı sizlerle paylaşıyoruz.
Vermeyeceğinizi mi düşünenler var haber olarak.
Evet, evet, evet öyle.
Yani insanların bakış açısı, yorumları tabii şey oluyor.
Sanki böyle onu oradan yok biz bunu vermeyelim, yok bu.
Tabii tabii.
Gibi. Evet.
Bu bir kere haber değeri olan bir şey.
Tabii. Haber değeri olan her şey olumlu da olumsuz da.
Yani süreci...
Hayır, bazı insanlar bazı insanların fan kulübü üyesi olmamızı istiyorlar.
Evet, doğru doğru.
Bazıları da bazılarının düşmanı olmamızı istiyorlar.
Taraf olmanı istiyorlar değil mi?
Ne kimsenin düşmanı oluruz ne de kimsenin böyle aşırı hayranı oluruz. Ortada durmakta fayda var ki gazetecilik, habercilik, bu programlar devam etsin. Bir tarafa yan yatarsan o bodozlama gidersin aşağı. Ona hiç niyetimiz yok.
Aynen öyle.
<laughs> Banu Parlak'la da ilgili bir gelişme var.
Evet. Evet.
Banu Parlak'ın başı da dertten kurtulmuyor bu arada.
Onun ihtiyacı o çünkü.
Banu'nun mu?
Evet, psikolojik ihtiyacı o.
Evet. Ha yani sürekli böyle olaylarla gündeme gel.
Bazı insanlarda şu vardır, problem yaratıp karşı tarafı kendine saldırttırır.
Ondan besleniyor mu?
Onu evet, bilinç dışında o saldırttıkça o da mağduriyete girer. Büyük bir ihtimalle çocuklukta çok saldırmışlar. O da hep mağduriyete girmiş. Aynı şeyi devam ettiriyor.
Ama bu çok yıpratıcı bir şey aşkım.
Bu terapi almadığın sürece de kendini geliştirmediğin sürece bitmeyecek bir şey.
Saldır saldır gündeme gelip.
Hep bir düşman var.
Peki.
Dış dünyada düşman bulacak sürekli.
Evet, Banu Parlak'la da ilgili gelişmeyi hemen size aktaralım. Banu Parlak'ın Bahçeşehir'deki güzellik merkezine 1,5 milyon liralık borç nedeniyle haciz geldi. Borç nedeniyle kapalı olan güzellik merkezi çilingir yardımıyla açıldı. İçindeki malzemelere el konuldu. Bu arada Banu Parlak'ın kendi üzerine olan merkezleri de bir süre önce kapattığı konuşuluyor. Evet.
Evet.
Bu da böyle bir popülarite oldu değil mi? Güzellik merkezleri bir anda
Aynen.
Yani bu güzel, bunun böyle devamı bir gelir diye bir hınca hınç bir üst üste geldi ya güzellik salonları, influencerlar falan.
böyle her yerde açılmaya başlandı. Evet, evet, evet.
Şu anda böyle bir sakinlik var. Farkında mısın Müge?
Fark kesinlikle.
Bir durma, bir durulma var. Çünkü orada bir korumaya alışma. <laughs> Herkes kendini bir korkma hali var.
Masağın ikinci raporu geliyor.
Evet, evet.
En kapsamlı rapor geliyor.
Evet.
Öyle mi?
Yani ilk çıkan 46 sayfalık raporda bir ön rapordu. Şimdi esas baba rapor geliyor.
Ya bu çıkanlar tekrar güzellik merkezi açabilecek mi, açamayacak mı?
Bence açarlar, ben size söyleyeyim.
Açarlar mı diyorsun?
Kesin açarlar.
Ben de sektörden akılları varsa bir süre uzak dururlar diye düşünüyorum ama
Uzak durmaları.
Yani bir süre uzak
<laughs>
Doğru
durabilirler.
açar. Doğru, onunla var olduklarına göre varlıklarını sürdürmeleri gerekiyor.
söylüyorsun, evet. Aynen.
Yani çünkü en iyi bildikleri iş bu. Yani güzelliği ne yapacaklar? Yani evirip çevirip belki ismi değiştirip alttan üstten yine aynı şeyi yapacaklar.
Doğru. Okey, kesinlikle.
Ya bunlardan bir şey beklemeyelim. Şeye geçelim mi?
Evet, hadi sen geç.
Evet. Bence sen geç ona.
Öyle mi? <laughs> Peki tamam, ben geçeyim.
<laughs> O da sende olsun. Hadi.
Sevgili izleyiciler, İzel Çelik Ercan'la ilgili özel bir haberimiz var. Aramızda kalmasın özel haberimiz. Dün Yelda da önemli bir telefon görüşmesi yaptı. Ben de yanındaydım. Bütün konuşmalara da şahit oldum. Grup yıllar sonra birleşmişti ama bayramdaki Kıbrıs'ta verdikleri son konserde şok bir karar aldılar. Onu da İzel Yelda'ya açıkladı. Önce haberi izleyelim.